Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını yeni bölümde neler olacak? İfakat Ferit'in Orhan'la olan ilişkisini anladığı için tutuşacaktır. Ferit'in bu sırrı Halis Ağa'ya anlatmasından korkan İfakat korkularıyla yüzleşmek zorunda kalacaktır. Yakında olanları Halis Ağa öğrenecektir. Öte yandan Ferit tüm baskılarına rağmen Seyran'a engel olmasa da maalesef Ferit haklı çıkacaktır. Seyran bu işi yapmaya pişman olacaktır. Efe Seyran'ın başına büyük belalar açacaktır arkadaşlar. Aynı zamanda Ferit Pelin'in peşini bırakmayacaktır. Maha Ferit'e gözdağı vererek Pelin'den uzak durmasını isteyecektir arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz.
Videomuzu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın.
Yalı Çapkını yeni bölümde neler olacak? Hoşça kalın.
İfakat Ferit'in Orhan'la olan ilişkisini